Arkadaşlar ben Berke Çağ, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben şu anda gece kaç gördünüz mü? Hala uyumadım. Arkadaşlar burada da kuşumuz var. Köpeğimiz de olacak arkadaşlar, korkmayın. İki tane hayvanımız olacak. Neyse, lafı uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar nasıl mesela birinizin yılını, doğum yılını biliyorsunuz. Ayakkabı numarasını biliyorsunuz. Nasıl şey yapılır onu göstereceğim işte. Onu veya benim şeyimi bulur, yaşını bilirsiniz, onu göstereceğim. O zaman hemen geçelim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, öncelikle kimin doğum desem, anneminkini mi diyeyim? Şu anda benimki 10, anneminki 36. Ben daha hiç denemedim. Sizlerle ilk defa deniyorum. Şimdi annemin yaşı 36 olabilir bence. Ben olacak diye düşünüyorum. O annemi mi yapak? Yoksa babam zaten 43 mü 42 giyiyor. Babam zaten 37 yaşında mı 36 yaşında mı o da ne? Neyse arkadaşlar benimkini deneyim. Benim yaşımı çok biliyorsunuz. Benim yaşım 10 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buraya ayakkabı numaramı yazıyorum. Benim ayakkabı numaram yani 39'dan başlıyor, 36'dan 30 fazla gidiyor gidiyor. Geçen 41 numara girdim oldu ama neyse, onu boş verin. Şimdi ben buraya yazayım normal ayakkabı numaramı. Ve önüne 2 0 ekleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar buraya doğum yılınızı yazıyorsunuz. Ben göstermeyeceğim, bazıları biliyor. Zaten benim arkadaşlarım biliyor. Ben göstermeyeceğim. Ya da gösteririm. Gösteririm değil mi? Aynen gösteririm. Şimdi çok parlaklık var. Netleştirim mi aga? Ben netleştirsem de. Netleştirdim. Şimdi buraya doğum yılımı yazayım. Ben 2011'liyim arkadaşlar. 2011 ve şöyle yazdım. Bundan bunu çıkaracağız. Ben çıkarıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardım. Şimdi bundan bizim şu andaki yılımızı çıkaracağız. Ve bizim şu an toplayacağız. Bizim şu anki yılımız 2021. Buraya 2021 yazıyorum. 2021 yazma. Bunu da toplayacağız. Geliyorum. Ya arkadaşlar direkt toplayak ama. Ha. Şimdi arkadaşlar 9 1 daha 10. 10'u 0'dır burada. Ama daha şey yapmadık ki.
Yamuk çiziyorum çünkü kameradan yazıyorum şu anda. Şimdi 9 1 daha 10, 10'un 0 arkadaşlar. Burada elde var 1. Elde var 1. 8 2 daha 10. Bir de elde 11. 11'in 1'e. Buraya yazdık. Tamam. Buradaki işimiz bitti. 5'i aşağıya alıyoruz. 2 1 daha 3. Ve şuradaki şu 35'i atın. Şuradaki rakama bakın. Yaşım be? 10. Buldu. Şuna bak ya. 10. Part 2 anneminkini getirmemi istiyorsanız kanalımıza abone olun. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımıza like atın. Ne olur. Görüşürüz. Bay bay. Ha, bu arada yarın Popit açılımı gelecek. Görüşürüz.